Sabah çayına çıkıyoruz. Açar açmaz ekranda bir yazı çıkıyor. Çaya çıkıyoruz. Uçan maymunlar olacak mı? Olabilir. Pat, o çıkan yazı kapattı. Videoyu tekrar açtım. Uçan maymun olabilir fakat çok az başka yöntem başlatıldı. Narkopat yöntemi, onu anlatacağım. Dışarı çıkayım, kuşlara yem vereyim. Bakın size bir şey göstereceğim. İster inanın ister inanmayın. Kopyalamaya açtım. Bir sürü, bakın bir sürü video çıktı. Ve bunların çoğunu yayınlamadım ben. Çünkü biraz saçmaladım. Fakat e, burada bir tane önemli bir video var. Bunu yayınlayacağım. Bunlar dünden. Bu üçü dünden. Bu başlangıcı. E, sonra balkona çıktım. Bakın. Bir yazı çıkıyor kameraya. Tekrar açtım. Başka yöntem başladı diyor. Balkonda onu anlatıyorum. Sonra tekrar burada açıyorum kapatıp. Sonra balkona oturunca tekrar kapanıyor. Burada. Tekrar kapatıyor kendini. Tekrar açıyorum. Balkon videom çıkmıyor. Bu videoları silmiştim yani. Kameramda yoktu. Şimdi balkona çıkacağım. Bu kahveyle neler olduğunu kısa anlatacağım. O yazı burada çıkmaya başladı. Burada bir daha çıktı. İki kere videoyu kapattı. Hazırlarken çayı. Sonra balkona çıktım. Sonra kuşlara yem verdim.
Böyle ben ne zaman dedim. Yani e, belki de şey, ne bileyim, belki de Türkiye'de onlar belki
Görün. <laughs> Evet, Yusuf çıktı. Orada konuşacağız.
Hayır.
Merhaba hanım.
Merhaba.
Biraz balkonda oturayım dedim.
Tamam, peki.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Burada oturmuyorsunuz değil mi? <coughs> Sonra oturur oturmaz yeni taşınan uçan maymun koşarak geçen geçti. Sonra e, belediye başkanının konuşmasında hayvan Zeynep'in yapışık ikizi orada kam, videoda olan o geçti. Sonra anlatmaya başladım. doksanı da dikti. Narkopat'ın yeni hareketini anlatmaya başladım. Yakınlarıma ulaşıyor. Yurt dışında ta nerede? Kuzey ülkede. Ne diyor? Ee, komşularla bir şey. Annem soruyor çünkü komşularla nasıl geçiniyor. Bunu kardeşime de yapıyor. Belki o haber verdi. Bunun arkasındaki o e, kedi hokkabazı o numaralarını biliyor tahminen. Tam öyle tahmin ediyorum. Çünkü kardeşimi arayan oydu. E, öldürdüğü ablasının evinde oturan. O olabilir. Kimin emriyle belli narkopatın. Sonra kapanış olarak bir şeyler anlattım. Ortak koşuyorsunuz diye. Çocuklarınızın e, nimetini işe yaramayan zararlı virüsleriyle, mikroplarıyla, parazitleriyle hayvanlara dağıttığınızı falan anlattım. Bazı şeyler. Ve böyle sonuçlandırdım bu fitnenin arkasındaki belli. Siz onu ve onun taraftarlarını burada koşturanlar gibi e, Türkiye'den icap, icaplarına bakmayın, hesaplarını görmeyin. Türkiye diye bir devlet kalmayacak dedim. Yok edileceksiniz. Bekleyin görün. Allah'a ortak koşmanın ne demek olduğunu o zaman anlayacaksınız. Allah'ın ümmeti, Allah'ın kulu e, ne işe yarıyor? Dilenmekten başka, çoluk çocuğun nimetini yemekten başka. E, <laughs> Hastalık virüs saçmaya, zoonoz saçmaya. Siz bu fitneyi halletmeyin, Türkiye diye bir şey kalmayacaktır. Söylemiş olayım. Böyle kapatmıştım. Hayırlı sabahlar. Bunu da engellesin görelim. Tek bir hayvanla göstermediğim burnumu uzatır uzatmaz bunları. Şimdi bir doksan dedi. Siz bu satanizm için kullanılan, kullanılan şeyleri yok etmeyin görün. Çıkıyoruz. Bundan haberdarlar. Hem telefon aldık hem tarih. Etrafı. Sosyal medyada daha güçlü silahlar bekleriz. Temiz bir çıkış. Kabız nereden olabilir hiçbir işaret yok. Dediğim gibi başka yerde tahminen su borusu üstünde. Ee, ve azdır yani. Tek tük şeyle, kimyasalla yapıyorlar. Çalışma yapıyoruz. Bu borulardan döküyoruz. Döşüyoruz. Böyle bir fabrikanın önünden geçtim ben. İçi hayvan kaynıyor. Harcın içine ediyorlar. Tabii sonra o çürüyor, çıkıyor, yeni yenilenecek. Daracık kaldırımda yeni bir sokaka köpeği gitmiş. Kapatıyordu, yol değiştirdik. Yaya gittiğimizi gördük. Ne diyorsun, Kadıköy'e mi yürüyeceğiz?